İtaat sevginin dilidir. Peygamber Efendimiz'i seviyor musun? Ona benze. Onun gibi yaşamaya çalış. Onun ahlakıyla ahlaklanmaya çalış. Hangi yönden? Her yönden. Nasıl inandı? Nasıl ibadetlerini yaptı? Şekli neydi Resulullah Efendimizin? Takımların bile bir şekli var. Ülkelerin bir bayrağı, sembolü var. Ya sıradan hiç işe yaramaz mahalle takımlarının bile bir forma anlayışı var. Afrika'ya gittik. Afrika'da baktım. Yollarda aman Allah'ım öyle bir de disiplinli oynuyorlar ki. Hakemi var, antrenörü var. Gol atınca nasıl seviniyorlar. Formaları var. Ayaklarında krampon değil de lastik ayakkabı var işte. Bunlar ne dedik ya? Bir değil iki değil. Hocam buraya bu yetenek avcıları kulüpler kurduruyor. <laughs> Afrika şartlarında yetenekleri seçiyorlar. Hiç esamesi olmayan takımların bile bir forması var ya. Resulullah Efendimizin hiç mi şekli yoktu yani? Ona baktığımızda onu tanıyabileceğimiz hiçbir alameti yoktu diyebilir miyiz? Hiç Peygamber Efendimiz'i bilmeyen, anlamayan adam bile Resulullah Efendimizin sakalı şerif olduğunu, sarı olduğunu biliyor ya. İnsaflı olalım ya. Yapamıyorsun. Tamam bak aynaya baktın yok. En azından üzül daha ya bu olmalı bende. Savunma ya. Savunma. Eksik ya eksik. Bu bende eksi. Üzül. Telafi etmek için mücadele et, gayret et. Şekil küçümsenecek, azımsanacak bir şey değil. Birçok şeyimiz şekil değil mi bizim yani? İş yerinde adam belli bir tesisi varsa falan kıyafeti giyeceksin diyor. Ya ben böyle gelemezsin diyor. Biraz kurumsal kimliği olsun. Rengi belli, tipi belli, boyu belli, şeyi belli, her şeyi belli. <laughs> Ya İslam alameti olmayacak mı yani? Öyle bir şey var mı? Yok da maalesef günümüzde bu kadar basitleştirdiler ki önemsiz. Hayır önemli. Sevginin dili var arkadaşlar. O da itaattir.